Mevsim itibariyle yaza döndük. Tabii ki gündemimizin çoğunu Covid oluşturuyor ama hem Covid hem de yaz döneminde nelere dikkat etmeliyiz, yaz hastalıklarından bahsedebiliriz. Covid yaz döneminde gerçekten sıklık anlamında, hastalığın teşhisi anlamında hafif bir azalma göstermekle birlikte Sağlık Bakanımızın da söylediği gibi sosyal mesafe ve maske kullanımı gerçekten çok önemli şu süreçte. Çünkü artık kontrolü bireysel kontrole geçiriyoruz. Hani toplumsal kontrolden ziyade kişilerin kendini koruması ve önlemesine geçiyoruz. O anlamda enfeksiyon anlamında ki bireylerin ki bireysel hijyene çok dikkat etmeleri bu süreçte hastalığın sıklığının yayılmasını mutlaka kontrol altında tutmamızı sağlayacaktır. Covid'in bize bir anlamda faydası da şu, hijyen önlemlerine daha fazla dikkat etmeye başladığımız için toplumsal olarak hem çocuklarda hem erişkinlerde o zaman enfeksiyon hastalıklarını da bu aylarda biz daha az görmeye başladık ki normalde Temmuz ayı itibariyle yaz enfeksiyonları çok daha sık, çok daha hastaneye başvuruya yol açan derecede artmasına rağmen bu sene biz o kadar yoğun yaz hastalıklarını yaşamıyoruz. Bunlardan en çok gördüklerimizin arasında yaz ishalleri. Şimdi havaların çok ısınmasıyla birlikte yine biz artışımızı gördük. Çocuklarda özellikle yaz enfeksiyonlarının başında gelen yaz ishalleri özellikle seyahat ve dışarıya çıkma, bahçe ve parklarda oynamayla birlikte kendini göstermeye başladı. Yaz ishalleri konusunda ebeveynlerimize en çok önerdiğimiz şey çocuklarını iyi takip etmeleri ve enfeksiyonla ister istemez tanışacakları olacak. Bunu önlemek adına hijyene maksimum dikkat yine ama eğer yakalanırsak da e, özellikle su kaybı olmaması açısından, çünkü e, dışarısı da e, hava ısısı otuz beş derecelerin üstünde Türkiye'nin şu an birçok şehrindeki, Kayseri'de de öyle. Bu ısılarda bir de ishalle birlikte su kaybı yaşarsa çocuklar ciddi e, serum ve hastaneye yatış gerektirecek kadar sıkıntıya girebiliyorlar. Ebeveynlerden en çok istediğimiz su kaybı olmaması adına hekimleriyle yakın iletişimde olmaları ve bol bol su içirmeleri. Tabii ki içtikleri suya, hijyene ekstra azami dikkat göstermeleri, mümkünse kaynamış ılımış su vermelerini öneriyoruz. Bunun önlemleri almalarına rağmen diyetlerinde ishali bastırmaya yönelik önerdiğimiz diyet önerileri var. Bunları uygulamalarına rağmen eğer sıkıntıyı aşamazlarsa evde mutlaka hekimlerine başvurmalarını öneriyoruz.
Teşekkürler.
Yaz hastalıklarının döküntülü hastalıklar bölümü de aslında bizim yazın çok karşılaştığımız enfeksiyonlardan bir tanesidir. Ee, özellikle ateşli enfeksiyonlarda son dönem dediğim gibi salgın nedeniyle önce Covid'i ekarte edip sonra da diğer yaz enfeksiyonlarını ayırt etmemiz gerekir bu süreçte. Döküntülü hastalıklar çok çeşitli. Yazın da özellikle güneşe çıkmalarıyla birlikte çocuklarda çok fazla görüyoruz. Bunları döküntülerini özellikle yazın el ayak ağız hastalığı, beşinci hastalık, altıncı hastalık gibi bir takım döküntülü hastalıklarımız var. Bunları yazın daha çok gördüğümüz oluyor. Önemli olan dediğim gibi bunu ciddi ağır pandemiye etken olacak Covid'den ayırt etmek ve çocuğun diğer ağır bakteriyel enfeksiyonlarından ayırt etmektir bu hadiseyi. Çoğu bu tarz enfeksiyonların çoğu bizim viral enfeksiyon dediğimiz antibiyotik gerektirmeyen enfeksiyonlardır. Ancak hekimle dediğim gibi yakın iletişimde olup tedavisini, kontrolünü yakın yaptırıp o zaman ilaç ihtiyacını da minimumda tutup tedavilerini aileyle hekim arasında sonuçlandırılmasını öneriyoruz. Ailelerimize en çok önerdiğimiz ateş kontrolü tabii ki bu süreçte.